Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bugün sizinle bir adaptör tamiri yapacağız. Adaptörümüz daha önceden açmışız. Arızalı, uğraşmamışız. Daha sonraya bırakmışız. Bugün de adaptörümüzü tamir etmek için uğraşacağız arkadaşlar. Adaptörümüz dokuz volt iki amper bir adaptör. Adaptörümüze bir enerji verelim. Bakalım nasıl bir tepki veriyor. Evet arkadaşlar, adaptörümüzde hiçbir çıkış yok. Sıfır. Bir açıp bakalım adaptörümüzü. Problemi neymiş? Tamir etmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, adaptörümüzün içerisinde şöyle bir uç da var. Ne ucu acaba? Sanırım sigorta ucu arkadaşlar. Öncesinde bir deneme yapmışız. Bu sigorta ucunu muhtemelen geçici bir sigortaya bağlayıp deneme yapmışız arkadaşlar. Şimdi bir ölçüm yapıp bakalım. Şurada bir köprü diyotumuz var arkadaşlar. Bakalım köprü diyotumuz nasıl bir şey veriyor. Evet. Köprü diyotun şurası artı çıkışı. Artı çıkış için şöyle yapacağız. dokuz yüz elli dokuz yüz elli beş doğru sonuç verdi. Şimdi eksi çıkışına bakalım. Köprü diyotumuzun eksi çıkışı kısa devre arkadaşlar. Evet. Köprü diyotumuzun artı çıkışı sağlam görünüyor. Ama eksi çıkışı, ölçü aletini görebiliyor musunuz? Evet. Şimdi bu tabi köprü diyota bağlı başka malzemelerin de kısa devre olup ee, çıkış böyle bir kısa devre verdirebilir. O yüzden köprü diyotumuzu söküp ee, öyle ölçmemiz lazım arkadaşlar. Şurada bir köprü diyotumuz var. Şimdi o köprü diyotumuzu ölçelim. Sağlamlığını hem görelim hem de sağlamsa nasıl çıkış vermesi gerekiyor onu görelim. Şimdi köprü diyotun artı çıkışına eksi probu ve A C uçlara da artı probu değdiriyorum. bin otuz altı ve bin otuz üç gibi bir değer gösterdi. Şimdi eksi çıkışına artı probu ve A C uçlara da eksi probu değdiriyorum. Evet. Bu köprü diyot da sorunlu herhalde arkadaşlar. Bu köprü diyotun da bir kanalı sorunlu arkadaşlar. Şimdi hem havyamız ısınırken ben de köprü diyot bulayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başka bir köprü diyot buldum. Şimdi bunu kontrol edelim.
Bu köprü diyotumuzun eksi çıkışlarından biri problemliydi. Evet arkadaşlar, şu köprü diyotumuzu kontrol edelim. Ee, şimdi artı çıkışıyla başlayalım yine. Artı çıkışına eksi probumuzu değdirip A C girişleri artı probu değdiriyoruz. dokuz yüz otuz ve dokuz yüz otuz dokuz. Evet. Şimdi eksi çıkışına artı probu değdirip A C girişlere de eksi probumuzu değdiriyoruz arkadaşlar. dokuz yüz elli sekiz ve dokuz yüz altmış altı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu arada hem bir köprü diyotunda nasıl test edildiğini beraberce yapmış olduk. Şu köprü diyotumuzun eksi çıkışı bir kanalı çalışmıyordu. Bakın şu kanalı herhangi bir değer göstermiyor. Diğer kanalına bakıyoruz. Burası gösteriyor. Artı girişimiz gösteriyordu. Yani tamirde kullanacağınız malzemeleri de öncesinde gördüğünüz gibi biz sağlam olduğunu düşünürken bir kanalının bozuk olduğu ortaya çıktı. Hemen kontrol etmeden kullanmamak gerekiyor arkadaşlar. O kadar söküp takıp uğraşıp sonrasında bozuk bir malzemeyi takıp uğraşmamız boşuna olacaktı. Şimdi bunu ayaklarını kesip atalım. Bizi yanıltmasın. Çünkü bazen bu şekilde elimize geçen malzemeleri şey yapıyoruz arkadaşlar. Malzeme kutumuza koyuyoruz kullanırız diye. Oysa şöyle kestim, artık kullanılmayacak hale getirdim. Çöpe atıyorum. Eğer kontrol etmeden kullanmış olsaydık bizi boşu boşuna bayağı uğraştıracaktı. Bu şekilde bir daha kullanılmayacak hale getirdik. Şimdi arkadaşlar şu devre üzerindeki köprü diyodu sökmeye çalışalım.
Tekrardan bir bakalım. Evet. Eksi, artı ve A C girişler. Şimdi bizim kullanacağımız köprü diyot bağlantısı bu şekilde değil. Nasıl yapacağız onu? A C girişleri aynı noktaya toplamak gerekiyor. Şu ayağı şu şekilde yaparsak, evet, şu şekilde yaparsak yapabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu kare şeklinde bir köprü diyot. A C girişler yan yana, artı eksi yan yana, ama bu köprü diyotta artı eksi karşılıklı, A C girişler karşılıklı. Biz ayaklarını şöyle eğerek şu şekilde artı eksiyi şöyle yan yana getirdik arkadaşlar. Şu şekilde de A C girişleri yan yana getirerek şöyle. Evet arkadaşlar, sanırım oldu. Şimdi köprü diyotumuzu söküp yerine sağlam diyotumuzu takıp denememizi yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sizden bir ricamız, kanalımıza destek olmak için abone olmanızı, rica ediyoruz. Genellikle bu talebimizi videonun sonunda size iletiyoruz. Ama videonun sonuna kadar izlemeyen birçok arkadaş görüyoruz ki izlenmemiz olduğu halde abone sayımız yeterince olmuyor. O yüzden şu videomuzun başında sizden abone talebimizi iletmek istiyorum arkadaşlar. Abone sayımız arttıkça biz de bu konuda daha çok motive olaraktan video çekme isteği, motivasyonu oluyor. Ama yeterince abone sayımız olmadığında biz de bu konuda isteksiz oluyoruz arkadaşlar. O yüzden videonun başında sizden kanalımızı beğenerek takip ediyorsanız, bu videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, kanalımıza abone olarak, beğenerek kanalımıza destek olmanızı sizden istiyoruz arkadaşlar. Böylece biz de bu konularda daha çok video çekip daha çok bilgi paylaşımında bulunabiliriz. Evet arkadaşlar, arızalı köprü diyotumuzu söktük. Bu diğer köprü diyotumuzu da şu şekilde ayarlamasını yaptık. Şimdi bunun yerine lehimleyerek devremizi bir deneyelim. Evet. Şöyle biraz daha yakınlaştırarak görünürlüğünü artırmak istedim arkadaşlar.
Evet, artı ucumuzu lehimledik. Evet. Eksi ucumuzu da lehimledik. Şimdi köprü diyotun A C uçlarını lehimleyelim arkadaşlar. Evet. Evet. Köprü diyotumuzun artı eksi uçlarını lehimledik arkadaşlar. Şimdi şu uçta bizim arkadaşlar şurada öncesinde ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Şu iki yüz yirmi girişinin bir ucu bu uç. Evet. Evet arkadaşlar, burada yüzde doksan sigorta olması gerek. Oraya bir tane sigorta takalım. Sigortamızın değerini okumaya çalışıyorum arkadaşlar. Çok yüksek değerde bir sigorta takarsak sonuçta iş görmeyecektir. sekiz yüz miliamper. Bizim bu adaptörümüz iki amperlik arkadaşlar. O yüzden bakalım daha yüksek değerli sigorta bulalım.
Önce tabi sigortamızın evet, değerini okumadan önce bir çalışıp çalışmadığına bakalım arkadaşlar. Evet, bu sigortamız atık bir sigorta. Şurada bir sigortamız var. Hemen buna bakalım. Evet, çalışan bir sigorta. Diğerine bakalım. Evet arkadaşlar, istediğim değerlerde sigorta bulamadım. Şimdilik geçici olarak şu şekilde şu çoklu kablonun bir telini e, sigorta teli gibi kullanaraktan e, sigorta yerine bağlantı yapacağım ve ileride devremizi çalıştırdığımızda iki amperlik bir sigorta bulduğumda bunu iki amperlik bir sigorta takarak değiştireceğim arkadaşlar. Şu anda deneme amaçlı bu şekilde denememi yapmak istiyorum. Şu anda istediğim olması gereken iki amperlik sigorta bulamadım arkadaşlar. Elimde sekiz yüz miliamper sigortalar vardı. Şimdi devremize voltaj vererek denememizi yapacağız arkadaşlar. Öncesinde prizden elektriği çektim. Şu an prize bağlı değil. Şimdi Prize elektriğini takacağım. Bakacağız bir patlama çatlama bir şey oluyor mu? Sonra adaptörün çıkışına bakacağız arkadaşlar. İstediğimiz voltajı veriyor mu? Ona göre adaptörümüzün çalışmıyorsa tamirine devam edeceğiz. Başka arızalı parça nerede var? Onu bulmaya çalışacağız. Şimdi elektriğe takıyorum adaptörü arkadaşlar. Köprü diyotumuzu değiştik. Sigorta yerine çoklu kablonun tek telini bağladık arkadaşlar. Ve fişi takıyorum arkadaşlar. Evet, şu anda bir patlama olmadı. Hemen adaptörümüzün çıkışına bir bakalım. Bize dokuz voltu verecek mi? Evet arkadaşlar, on bir nokta altı volt. Adaptörümüz çalıştı. Adaptörümüzün derdi köprü diyotmuş. Ve tabii köprü diyot kısa devre olunca da girişindeki sigortayı da bozdu. Köprü diyotumuzu değiştik. Sigorta yerine de çoklu kablonun tek tel, tek damarını kullandık. Adaptörümüz çalışır duruma geldi. Şu an dokuz volt yerine on bir nokta altı volt veriyor. Ona bakacağız arkadaşlar. Bazen yüke bindiğinde o dokuz volta düşüyor. Bazı adaptörlerde de dokuz voltu tam verebilsin diye on volt, on buçuk volt gibi bir kademe üstü voltajlar olabiliyor arkadaşlar. Şimdi adaptörümüzü fişten çektim arkadaşlar. Buradan da elektriğini de çekiyorum. Adaptörümüzün herhangi bir çıkış ayar potu var mı ona bakıyorum. Yok arkadaşlar. Voltaj ayarlama için herhangi bir çıkış ayar potu yok. Muhtemelen yüke bindiğinde adaptörün çıkışı dokuz, dokuz buçuk voltlara inecektir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Evet, adaptörümüz çalıştı. Videomuz da biraz uzun oldu arkadaşlar. Aşama aşama birçok şeyi gösterebilmek için videoyu mümkün olduğu kadar kesmeden yapılan işlemleri göstermeye çalıştım arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda adaptör tamiriydi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sigorta attıysa bunun atmasının bir sebebi vardır. Hemen sigortayı değişerek tekrar denemeye çalışmayın. Sigortanın devamında köprü diyot veya kondansatör veya transistör gibi e, bozulmaya müsait başka malzemeler eğer bozulduysa onlar sebebiyle e, sigorta atıyor. O yüzden e, tamir yaparken sigorta attı diye hemen sigortayı değişip e, tekrar enerji verdiğinizde o sigorta tekrar tekrar atacaktır. Sigortayı takmadan devre malzemelerini bir kontrol edip arızalı hangi malzeme var, bu sigorta neden dolayı atmıştır diye bakarak tamirinizi yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar. Tekrar edeyim, kanalımıza abone olarak, beğenerek destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.